Hayırlı sahurlar, hayırlı sabahlar olsun arkadaşlar. Günaydınlar. <clears throat> Herkese hayırlı sahurlar olsun. <clears throat> Rabbim bugün 13. sahurumuza niyetleneceğiz nasip olursa arkadaşlar. <clears throat> Evet, yarısına geldik bile orucun. Allah herkeslere iyilikler, sağlıklar versin arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilikler versin. Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Evet arkadaşlar. Bizlere sorarsanız bizler de Allah'a şükür. Bizler de çok çok iyiyiz. Ben iki günden beri video çekemiyorum. Sabah kalkıyorum. Acele acele bir telaşla sığıra sıpıya bak. Biraz da malum hani gecede uykular da bölünüyor. O yüzden bir yandan hem bir şey. Uykular da bölünüyor. Ondan sonra hemen koştura koştura hayvanlara bak, tavuğa köpeğe bak. Ondan sonra mukaveleye gidiyorum. Mukaveleden geliyorum arkadaşlar. Tekrar yine öğlen hayvanların yanına tekrar giriyorum. Ondan sonra işte biraz öyle möyle işte orası burası derken iki günden beri de iftara gidiyoruz. Dün de elendi gün gelinin annesine gitmiştik. Dün de yeğenim çağırdı. Dün akşam da yeğenime gittik. Yani iki günden beri evde yemek yapmıyoruz. Akşam yemeği hazırlamıyoruz. O yüzden yani bir telaş içinde hemen zaten ne olduğunu bilemiyoruz. Bir akşam, akşam veriyor. O yüzden arkadaşlar yani şeyde de iftarda da çekmedim kalabalık diye. Belki hani rahatsız olan olur, olmayan olur diye. O yüzden dün akşam da yine yeğenim davet etti. Yeğenime gittik. Bugün sabah işte kalktım yine. Sabah kahvaltısına da sabahta sahurda kahvaltı türü öyle hani yumurta haşlaması veya hani kahvaltı türü veya makarna pişiriyor gelin bazı zaman. Öyle şeyler işte sabahleyin kalkıyoruz. Bazı zaman işte hani biz 10 dakika 15 dakika geç kalıyoruz ezan okunacak diye. Adamlar hemen onlar çabucak yiyorlar kalkıyorlar, ben ilacımı alacağım, çayımı içeceğim diye. Ben biraz şey oluyor.
Tam yani son dakikaya kalıyorum. O yüzden arkadaşlar bugün de yine ben kalktım. Çayı demledim. Valla bilmiyorum artık gelin artık daha gelmedi. Makarna mı yapacak? Yoksa gene kahvaltı türü mü koyarız? Hani benim için sorun değil. Ben ne olsa yiyorum. Fark etmiyor. Yine ben çayı demledim. Şöyle akşamdan da yine patatesli etimiz var. Onu ısıtacağım. Bir de sucuklu yumurta pişireceğim. Domates dilimleyeceğim. Gelin de gelince bakalım kocası ne isterse artık makarna mı ister ne ister, o da ayrıdan. Şimdi gelir o da şey 4'e 4.30'a kuruyordu saati. Artık vakitler daralıyorlar gitgide. Artık şeyler vakitler öteden beri geliyor gitgide arkadaşlar günden güne. <clears throat> O yüzden sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor Ramazanınız? Ramazanlar nasıl, aralarınız nasıl? İnşallah iyidir. Yani güzel bir ay. Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Koşuşturmayla hani şeyle geçiyor. Vaktin nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. Artık ya bize göre ya artık herkes mi öyle bilemiyorum. Yani biz gerçekten yani vakitin nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. Sabah kalkıyoruz koştur koştur, yani koştur derken hani biraz geç kalkıyoruz. Gece uykular bölünüyor diye sabah erken kalkamıyoruz. Kalkıyorum sabah namazından sonra işte yattık mıydı 10-10.30 gibi kalkıyorum ben. Hayvana mayvana bak. Ondan sonra vakit geliyor. Mukaveleye gidiyoruz. Mukaveleden geliyoruz. Tekrar yine hayvana yanına git. Ondan sonra akşam yemeği falan çıkıyor.
İftar yemeği, iftar yemeğinden sonra yemeği ye. Ondan sonra terapiye gidiyoruz. Öyle böyle arkadaşlar işte vakit. Bugün 13. Şeye, 13. niyetleneceğiz. Nasip olursa bakalım. Sağ olanın yarısı geldi. Allah'ım sonunda gelmeyi nasip eder. Havalar serin gidiyor arkadaşlar. O yüzden yani insan su ihtiyacını yani hissetmiyor. Açlık da zaten günler de kısa. Açlığı da çok şey yapmıyor. O yüzden yani insanı çok zorlamıyor. Hava sıcak olsa kesinlikle zaten hani bu sucuklu yumurtayı yiyip de yani oruç tutamayız. Çünkü sıcakta insanı susatır, yapıştırır. O günü ben <clears throat> yine gelin pişirdi. Kızım dedim ben hani suya çeker dedim. Su içesimiz gelir dedim. Çok şükür Rabbime öyle bir şey olmadı. Üstüne hani çay içiyoruz. Önceki gibi artık iftarları toplu halde alamıyoruz arkadaşlar. Anca bir aile iki aile öyle aile aile çağırıp hani öyle ya hısım akrabaya anca öyle çağırabiliyoruz. Mesela bir aile iki aile bir aile bir iki aile bir öyle. Hani aile aile çağırıp öyle davet verebiliyoruz. Önceden hısım akrabaya ben söylerdim. 6-7 sofra kurardım. <clears throat> Bir günde şey yapardık. Sonra işte bir pandemi çıktı. Hayat pahalandı. Artık kırmızı et her insan yani kolay kolay alamıyor. Hani beyaz et alıyoruz. Kırmızı et normalde her insanın gücü yetip de alamıyor. Doğru, 500 lira olmuş bir kilo kırmızı et.
O yüzden biz de hısım akraba işte 2-3 yani akrabalardan çağırdık. Daha da çağıracağımız var birkaç tane daha. Gelinin annesini çağıracağız. Ablasını çağıracağız. Benim kızlar var. Benim kızları çağıracağız. Öyle işte bir de onları çağırırız öyle dedik.
Bunu evet yok da.
Hı. Sen onu çok tuz falan atmadım ama. İlaç alsana. Gidebiliyor musun?
Bir şey yok ya.
Ha? Vallahi bak elim güzel.
Bir şey yok.
İşte.
Kaşarı sabah kahvaltısı ye olmuyor diye dolaba koyuyorum arkadaşlar, bozulmasın diye. Şey olmuş öyle. Ela çağır bari, bir yandan anca geri çağıracağım ya. Koyalım şunları bir. Hı? Şu. Ela kahvaltı tabaklarını bulamadım ben.
Krema koydum.
Koydun mu? Ha, şunu da al yanına. Hani şey, tabak var mı? Şunu alayım.
Tabak koydum.
Onu bana mı? Şunu mu? Hı?
Evet arkadaşlar. Sahur vakti geliyor. Herkese hayırlı sahurlar olsun. Rabbim kurban oldum Rabbim. Hayırlı sahurlar, hayırlı oruçlar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun.